Merhabalar sevgili güzel ruhlar. Merhabalar Güneş burcu, Ay burcu, Yükselen burcu, Yengeç olan herkes. Ekim ayı sizler için nasıl geçecek? Bunun üzerine bir tarot açılımı yapacağım. Umuyorum ki sizler için yararlı bir açılım olur. Eğer hoşunuza giderse bol etkileşim gösterip videomu beğenmeyi de ihmal etmeyin lütfen. Çünkü bu videoların devamlılığı için bana bir motivasyon olacak ve hani gelecek videolara da ilgi göstereceğinizi bu şekilde ben de anlıyor olacağım ve yeni videolar çekiyor olacağız. Diğer burçları da dinlemek istiyorsanız bildirimlerinizi açın. Onlar yüklendiğinde dinlemek istediğiniz diğer burçları da dinleyebilirsiniz. Evet, hadi bakalım. Yengeç burçları için Ekim ayına dair gelen ilk mesajlara hemen bakmak istiyorum. Büyüme mesajı, gelişme mesajı gelmiş. Demek ki bu ay sizler için biraz bu temalarda geçecek. Büyüme, gelişme, bir şeylerin üstüne katma, kendinize de bir şeyler katma ayı olacak. Aslında bereket mesajı var burada. Hani böyle bereketiyle gelen bir takım işleriniz olabilir, bir takım sorumluluklarınız olabilir. Belki bir iş teklifi gelecek. Orada belki çok sorumluluğunuz olacak. Ama bereketiyle, karşılığıyla size getireceği belki hani böyle örnek olarak söylüyorum bunu, maddiyatıyla beraber gelecek diyebilirim. Bu tarz konularınız gündeme gelebilir arkadaşlar. Onun dışında biraz aslında kendinizin daha hoyrat tarafıyla karşılaşabilirsiniz. Daha hani böyle filtresiz tarafınızla karşılaşabilirsiniz. Hatta bu tarafınızı belki yakınlarınıza gösterebilirsiniz. Hatta <laughs> yani onlar sizin bu filtresiz hoyrat tarafınızla biraz tanışabilir gibi gözüküyor. Tabii bu her konuda olacak diye bir şey yok. Kendinizi kontrol edebilirsiniz ama bazı konular vardır ki hani böyle kendinizi kontrol edemezsiniz. Yani sizin için çok değerli, çok anlamlı bir takım konular vardır. O konularda böyle fikrinizi beyan ederken biraz fazla hararetlenebilirsiniz, fazla heyecanlanabilirsiniz, fazla böyle savunabilirsiniz. Adalet tarafınız gerçekten çok güçlü olacak bu ay. Yani diyor ki, hatta direkt bu kartı okumak istiyorum. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Yani bu ay sizler için evet gerçekten sizin çok böyle bir adaletsizliğe imza atacağınızı düşünmüyorum. Hatta bunun olması için elinizden olmaması için elinizden gelen her şeyi yapabileceğinizi de söyleyebilirim. Biraz böyle çevrenizdeki insanların hatta planlarını bu anlamda bozabilirsiniz. Çünkü çevrenizde gördüğünüz adaletsizliklere ses çıkartacağınızı söyleyebilirim. Ama tabii ki de burada gelen mesajın içerisinde ne var? Haksızlığa uğradığınız konularda adalet yerini bulacak. Bir iş yapmışsınızdır, karşılığını ödemesini alamamışsınızdır mesela, alacaksınız. Ya da bir konuda biri sizin kalbinizi kırmıştır. Orada yine bir takım geri dönüşler gelebilir, özür gelebilir mesela. Bir diğer mesajımız burada cesaret mesajı. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azını razı olmak pahasına cesaret etmekten de çekinme diye bir burada mesajım var. Yani tabii ki de bazen böyle rest çekmek, bazen isteklerinizi dile getirmek de bir cesaret işi. Dolayısıyla hani bir kariyer alanında da bu olabilir. Bazen çok ses çıkartamadığınızda o koşulların kölesi olabiliyorsunuz ama bu bir ilişkide de olabilir aynı şekilde. Tabii ki de çok böyle dediği gibi delice risk almak, adı üzerinde delice risk, yani çok akıllıca bir şey değil. Ama isteklerinizi de dile getirmekten çekinmeyin. Kendi sınırlarınızı da belirlemekten, insanların size nasıl davranacağını siz insanlara öğretirsiniz diye çok böyle güzel bir söz var. Çünkü nerede ses çıkarttığınız, nerede ses çıkartmadığınıza insanlar bunların farkında aslında. Dolayısıyla o cesaretinizi göstermek için güzel bir zaman olabilir. Bir de yenilenme mesajımız var burada. Çok güzel. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın diyor. Yeniyi kucakla demiş.
Burada belli ki böyle güzel bir takım başlangıçlar var. Hani sonbahar <laughs> ayı olabilir Ekim ama sizler için bir şeylerin böyle tomurcuklandığı, bir şeylerin başladığı bir evre de olabilir arkadaşlar. Özellikle böyle ikili ilişkilerinizde veya ortaklıklarda güzel gelişmeler olabilir. Hani o hem dengenin bulunduğu hem de beraber hareket edilen bir takım konularda güzel gelişmeler olabilir. Böyle grup çalışmaları vesaire, böyle birkaç kişiyle beraber yapılan çalışmalar, seyahatler, bunlardan da güzel verim alabilirsiniz. Ve aslında oldukça böyle kendinizi göstermek isteyeceğiniz, belki de geçmişte çok böyle sizi tatmin etmeyen bir takım deneyimler yaşamış olabilirsiniz. Kendinizi ispat edememiş olabilirsiniz. Bunlarla ilgili kendinizi ispat etmek için bir takım hamlelerde bulunabilirsiniz. Ve biraz da aslında olayların gerçek yüzünü göreceğiniz bir ay olacak. Daha o illüzyonun ortadan kalkacağı ve gerçeklerle yüzleşeceğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor. Böyle çok sevginizi göstermek isteyebilirsiniz. İçiniz içinize sığmayabilir. Gerçekten hani böyle sevdiğiniz insanlara da bunu yapabilirsiniz ama aşk hayatınızda romantik anlamda da bu kendini çok gösterebilir ki zaten sizler de oldukça romantik ve duygusal olan yengeçler bunu güzel bir şekilde ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. İlişkilerinizde katılımınız olacak. Yani hani böyle partneriniz, belki bazıları çok yoğun çalışıyor. Belki partnerine çok böyle zaman ayıramıyor. Belki partneriniz birazcık sizin yokluğunuzdan, ilgisizliğinizden yakınıyor olabilir. Bu ay biraz daha ilgili, biraz daha var olabilirsiniz ilişkileriniz içerisinde. Ve biraz böyle uzun vadeli ilişki konuları da gündeme gelebilir. Veya ilişkinizi ileriye taşımak için de güzel fırsatlar elde edebilirsiniz. Hatta belki ilişkinizi ileri taşımak için bir takım teklifler yapan, konuşmalar yapan sizler de olabilirsiniz. Ve karşı taraftan da özellikle ilişkisi var olanlar için karşı taraftan da olumlu cevaplar alma potansiyeliniz yüksek olacak bu ay. Biraz böyle para konularıyla alakalı olarak da aslında şanslı olabilirsiniz. Ama şöyle, özellikle geçmişte bir hamle yaptıysanız, geçmişte bir iş yaptıysanız, geçmişte bir yatırım yaptıysanız onların karşılığını bu ay bulabilirsiniz. Size böyle katlanarak bir şeyler gelebilir.
Burada mesela bir adalet kartı vardı. İstediğiniz, beklediğiniz bir miktar para belki böyle katlanarak yine gelebilir. Ya da umudu kestiğiniz artık hani bir ödemeyi alabilirsiniz. Ve böyle bir aşka davet var aslında. Hani kalbi boş olan yengeçler için de adeta sizi böyle aşka davet edecek bir kişi karşınıza çıkabilir. Belki size o hisleri hissettirecek ve sizin de böyle aklınızı çelecek birisi hayatınıza girebilir. Siz zaten böyle sevmeye çok açıksınız. Sevmek, sevilmek sizin doğanızda var. Dolayısıyla hani böyle sizi hak eden biri hayatınıza girebilir ve bu da sizin o duygusal yanınızı rahatça ortaya çıkarabilmeniz için bir fırsat sağlayabilir sizlere. <coughs> Şuna dikkat edin. Böyle ilk gördüğünüz şey aslında gerçek şey olmayabilir bu ay. Yani böyle altından başka şeyler çıkabilir ya da görünen şey asıl şey olmayabilir. Söylenen söz asıl ima edilen şey olmayabilir. Birazcık bu konularda da ayrım yapmanız gerekecek gibi gözüküyor. Özellikle böyle korktuğunuz, adım atmaya korktuğunuz, çekindiğiniz konular var ise biraz daha sakin tarafınızı dinleyerek, biraz daha mantıklı tarafınızı dinleyerek o konularda da adım atabilirsiniz. O konularda da bir böyle hareket almak için sizlere doğru bir zaman olabilir. Ve biraz da aslında ben burada yakın çevrenize de iyi gelebileceğinizi düşünüyorum. Yani gerek verdiğiniz öğütlerle, önerilerle, yol göstermelerle burada birazcık çevrenize de olumlu etki edebileceğinizi göstermiş kartlar. Ama genel olarak ne demiştim? Hani ilk gelen kartı hatırlarsanız bu ay sizler için gelişme ayı olacak ve büyüme ayı olacak. Yani hatta şurada da bahsetmiştim. Özellikle böyle geçmişte yaptığınız bir takım yatırımların karşılığını alacaksınız dedim ya. Aslında oradaki temel tema bu ayın genelinde size yansıyacak. Yani geçmişte ekilen tohumların artık filizlenmesini, olgunlaşmasını göreceksiniz. Yine adalet teması da var burada. Yani böyle bol gelişmeli bir ay olacak sizler için. Uzun süredir üzerinde çalıştığınız şeylerde yeni sonuç görebilirsiniz. Yeni böyle bir şeylerin karşılığını alabilirsiniz. Bu ilişkilerde de kendisini gösterebilir.
Hatta böyle kendi üzerinizde çalıştıysanız mesela, o ne demek diyeceksiniz. Şöyle, belki gerçekten hayatınıza böyle çok güzel bir aşk çekmek istediniz, bir ruh eşi istediniz ve öncelikle kendinizden başladınız. Kendinizi sevmeye, kendinize değer vermeye. İşte onun karşılığını burada böyle aşkın başlaması olarak da görebilirsiniz. Ve tabii ki de cesaret etmekten asla geri durmayın. Bu ay cesaret gösteren yengeçler için çok güzel geçecek gibi gözüküyor. Hatta bu ayın olumlama cümlesi sizler için cesurum olsun. Gerçekten evet, cesurum, cesaret ediyorum ve cesaretimin beni amacıma götüreceğini biliyorum. Cesaretimin beni doğru yerlere götüreceğini biliyorum diyebilirsiniz. Yani aslında kısaca cesurum diyebilirsiniz sevgili yengeçler ve bunu yorumlara yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ekim ayı yengeç yorumlarım benim bu şekildeydi. Videomu beğenmeniz, yorum bırakmanız, abone olmanız bana yardımcı oluyor. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve şifa olsun diyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.